Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny oynayacağız. Granny oynayacağız ama Granny'yi dondurmam. Granny'yi donduracağız. Granny evinde gezecek ama bize bir şey yapamayacak arkadaşlar. Şimdi bunu size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, normal evet. Normal başlıyor arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Oldu arkadaşlar ya. Orada bir. Arkadaşlar yapacağız. Eminim. Oynayacağım. Kalk. Arkadaşlar geliyorsunuz. Bak buraya düşürtmeden vazoyu alıyorsunuz. Tamam mı? Buraya atıyorsunuz. Tam da bak buraya. Yok, yanlış yere attık arkadaşlar. Granny gelsin. Görsün bunu. Yanlış yere attık. Hemen Granny gelsin. Yanlış yere attık arkadaşlar. Gel Granny. Tamam, düzelt onu. Şimdi o düzelecek arkadaşlar. Arkadaşlar o nereye gitti ki? Arkadaşlar olmadı ama bir deneyişimizi daha yapacağız. Son deneyişimiz olacak. Bir deneyiş daha deneyelim. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ama bizimki hareket etmedi de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak bir şey yapabiliyor. Şimdi evdeki her şeyi yapabiliriz. Bakın arkadaşlar. Şimdi alıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz bile bir şey yapamıyor.
Görüyorsunuz. Böyle bu dondu şimdi. Bu buradan çıkamaz arkadaşlar. Evim benim oldu. Hadi. Ne yapacaksın lan? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle dondurma videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Ve bende kalın. Bay bay.